Merhaba, hoş geldiniz. Bugün kimi oynayacağım? Hadi bilin bakalım. <laughs> Tamam, bu espriyi yaptığıma göre hayatıma artık devam edebilirim. Bu samimiyetsiz ve iğrenç espriden dolayı da sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı da kesersek çok iyi olur. Devamında şu ortayı da alırız. Ama yeteneğimi kullanmayı düşünmüyorum. Oğlum niye gittin oraya ya? Şunu alak da gel. Vur şunu. Hatta karşı ormanı da basarız şu anda. Saldır gel. Bela geldi. Kanka senin de gelmen lazımdı. Claude buraya geldiyse yani Van Van'la hayli hayli gelmen gerekiyordu. Çocuğu öldürttük oraya sokup ya. Neyse devam edelim bakalım. Son zamanlarda bir tane manyak. <laughs> Manyak dediğim için özür dilerim ama ya şu yorumlarda nöbet tutma şeyi başladı bir de. Furyası başladı. Bilmem ne günü, bilmem kimin nöbeti gün 25, 26, 27 falan. Böyle değişik şeyler var. Ölmedi la. Niye orada base atmazsın ki yani? Sebep ne? Orada niye base atmıyorsun? Kim gelip de seni kesecek? <laughs> Allah Allah ya. Ben bir parlayan asayla başlayabilir miyim? Aslında var ya, değnek bu maça çok yakışır. Ama niyeyse parlayan asayı ben bu kahramanı da çok seviyorum. Mükemmel oluyor. Bakalım. Kes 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 kes. Güzel. İşte problem olan şey şu, iyi başlayamadık oyuna. Yani buff'lı başlayamadık. Ve sıkıntı yaşayacağımız çok açık yani. Güzel. Keseriz şimdi bu çocuğu. Kesemeyiz. Tamam, hayatımıza bunu alıp devam edeceğiz. Devam mı ediyorlar? Kestiler mi lan? Kestiler. Helal olsun. Ultiye de öldü. Yapacak bir şey yok. Gus ulti attı bu arada. Ama hata yapmaz daha. Sana bir yardım edeyim genç. Şişko demiş. Akai'ye. <laughs> O şişko da böyle bir şişko işte.
Ya bilmiyorum. Meta hiç hoşuma gitmiyor yani. İğrenç halde şu anda. Hep aynı şeyleri oynamak zorunda hissediyorum kendimi. Ya video çıkartmak için bir şeylerden feragat etmek zorundayım. Akıl sağlığımdan mesela. <laughs> Mecburum yani buna. Ulti atsan keseriz bu arada. Onun ultisi yok çünkü. Tamam. Base atayım. Anam ne yaptın lan? Güzel de yani sen ne ara geldin? Ben seni hiç görmedim bile. Ona o kadar odaklanmıştım ki. Hiçbir şekilde görmedim. De problem. Cidden bu oyun çok zorlanacağız yani. Oyun biraz Atlas'ın aklına, fikrine, zekasına, mantığına bakıyor yani. İş yapması lazım. Claude'u düşüremedik adam akıllı. Farmı çok iyi. Canavar avcısıyla başlamış. Ve misillemesi var. Bakalım. Bunu almam lazım. Pençeye atmayacağım çünkü kaplumbağa doğuyor. Vur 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 vur. Geliyorum. Bus boss nerede? Kesemez miyiz çocuğu? Çok iyi. Çok iyi. Smite'ını almış. Ormancı bunların Martis değil mi? Göremiyorum parmağımdan, gördüm. Güzel. Oğlum niye kaplumbağaya girmedi kimse? Vurun kaplumbağaya. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Çok güzel. Çok güzel. Oyun uzayacak galiba. Uzamaması pek mümkün gibi durmuyor. Parlayan asayı gerçekten çok seviyorum. Hop, hadi be. Sıyırdı resmen. Güzel. Van aşağıda double attı. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun. Açalım bu kuleyi. Şu an oyun koptu işte. Güzel. Hemen kartopu büyüyüp gitmemiz lazım. Hızlı şekilde. Tap da satılmış. 110 düştü çünkü. Güzel. Gel. Saldır şuraya. Oğlum kuleyi niye almıyorsun? Mesela minyonu oraya sokup o kuleyi niye almıyorsun? Kes. Şu adam şu hatayı yapmasa yani kuleyi bedavadan almıyorsunuz arkadaşlar ya. Kurban olayım kule kesin be.
Güzel. Ona bir tane vursan var ya, onu kesmiştik. Beni Gus'tan çok iyi korumaları lazım. Ultisi var mı acaba bunun? Varmış. Burada mısın acaba? Değilsin. Akai'yi kestiler. Vur şunu. Güzel. Abi çok iyi çarşı Yuzong da. İşte desteklenmesi lazım ya. Ve geri düştü mü de tek yiyebiliyor yani cidden. Daha havadan inmeden yok olabiliyor. Birazcık dikkatli oynanması gerekiyor. Ve desteklenmesi gerekiyor. Yoksa yani hiçbir saldırı itemi çıkmasa bile kahraman yine iş yapıyor yani. Lord alırız 8'de, bırak alma onu. Bitsin bu oyun. Güzel. Van Van hala çok güçlü. Hop. Kes kes. Oh. Taşı oğlum taşı. Bitmiş evet bitti. Aynen öyle. Middeki fight'ta bitti oyun. Ve aşağıda 2'de 2 attı ya, orada bitti. Kendi açısından da Van Van'ın yani. Claude'un taşıması biraz zor. Burada kimse yok. Şunu hemen itiyoruz. Sonra da kuleye fokusluyoruz. Güzel. Manyak geliyor yine. Hop. Yetmedi ya. Güzel. Lord'a dön. Pençe yok ama sorun olur mu? Reis burada. Biz oynamak isteyebilir yalnız. Hop. Güm. Hadi be. Niye fiske attın ki ona? Gerek yoktu ya. Kaçsaydı yani gerekirse. Çok da önemli değildi yani açıkçası. Vur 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 vur. Güzel. Orada bir boss var. Hop. Güzel. Ver bakalım şunu. Bunu değil de şunu da verebilirsin.
Dolduralım şu enerjiyi, ondan sonra tekrardan vuralım. Ya bence keyifli bir kahraman değil arkadaşlar. Yani izlerken <laughs> keyif alıyor musunuz bilmiyorum ama oyuna bir katkısı olan bir kahraman değil. Ya böyle biraz medet umuyor, anladınız mı? Ben bunu sevmiyorum. Buff duruyor mu? Aldım buff'ı. Yani erken oyun hasarı çok az olduğu için yani bu çar oynatılır sadece. Öyle söyleyeyim. Bu çar oynanmaz. Oynatılır. Şimdi önden yola da kulenin pasifini alsın alınmadıysa. Vur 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 vur. Aslında kritik de çıkılabilir buna. Güzel. Yine milletin arasından ulti geçirmeye devam. Atlamasın kafamıza ha. Gus'a dikkat. Claude hiçbir şey yapmadı ya. Daha tam kıvama gelemedi sanırım ama. Hop. Değdi. Açalım şu kuleyi. Çok güzel. Kristalin bitmesine daha varmış. Bu kuleye minyon girmiş mi? Onun ultisi var. Evet. Oo. Oo, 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 oo. İşte böyle bir yere geldikten sonra Kimmy cidden durdurulmaz oluyor. Ama işte zaten muhabbet buraya gelmek yani. Güzel. Nasıl yanaşamıyorlar var ya, az önce tilt olmuşlardır. Kim var ayakta? Claude. Gus da geliyor şimdi. Ya oğlum şunu niye yapıyorsun ya? Diyeceğim de ben olsam ben de yapardım valla. Oynamaz diye düşündüm. De. Oynadı işte. Adaleti yapalım. Şimdi Lord ben doğana kadar anca çıkmış olacak. Gider keseriz Lord'u. Ev buz gibi ya. Ah, petekler de işe yaramıyor. Benim dağıma geçen gün kar yağdı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii. Nereden bileceksiniz? Gidemedim ama. Aha oğlum çıkın bak, cidden oynarlarsa sıkıntı ha. Bakalım. Cidden kimsenin ölmemesi lazım şu. Aha tamam, Van Van taşıdı orayı. Ya ben gelmeden şu son fight'ı atmayın ki videonun bir anlamı olsun be. Ne yapayım ben şimdi yani?
Gus nerede? Burada.
An enemy has been slain.
Lan kesme.
Slain an enemy.
<laughs> Güzel. Bitirdi mi? Bitirdi. Van Van iyi oynadı ya. Biraz da oyunun yükü bende kalsa daha keyifli olurdu yani. O bahsi az önceki senaryo vardı ya, daha doğrusu az önceki pozisyon. Onlardan böyle birkaç tane daha yaşasaydık cidden çok keyif alırdım yani. Ha bugün ne la böyle hep 0.2 ile 0.3'te MVP kaçırıp kaçırıp duruyorum. Allah Allah. Şuna bak ya. 0.9. Bekle. 0.7. Bunu geç. Bunu da geç. 0.2. Guinevere'e bak. 0.5. Bu 0.7. Hep böyle kaçırdım MVP'leri. Neyse ağlamayalım, hadi gidelim. Şimdi şey güzel. Yani Star Wars kostümü ama abi vurduğunu hissettirmiyor, anladın mı kostüm? Öyle değişik bir sıkıntısı var. Bunda öyle değil ama bu cidden oyundaki galiba en iyi kostümlerden biri. Ben bayılıyorum bu kostüme. Çok geç elde ettim bu kostümü. Yani belki geldikten 2 yıl sonra falan. Ama bayağı bayılıyorum. Çaldılar bu arada, aynen çalmışlar. O zaman darlama başlasın arkadaşlar. Go. Şunu al hemen. Sonra gir ormana. Gir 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 gir. Vur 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 vur. Kes şunu. Keserdik be. Güzel. Al bütün ormanlarını şimdi. Red'ini de çaldık zaten. Ne yapıyorsun lan burada? Aegis almış gelmiş 5 kişinin içine kafa atıyor. Allah size akıl fikir versin ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Laf atmayayım diyorum da yani nasıl laf atmayayım kurban olduğum ya. Ne yapıyorsun? Ölümsüz müsün? Sen ADC'sin işte, alt üstü bir tane. Bu arada birazdan buraya şey gelecekti galiba. Ama artık gelemez. Saber'ın alabileceği bir tane orman var, o da şurası. Onları da oynayalım. Oh, mükemmel başladık ha. Bitti oyun ya. Oyun bitti yani şu anda. Yalnız bununla başladıysak artık yapacak bir şey yok. Direkt bunu çıkacağız. Saber'ın gelmesine müsaade etme. Sonra gel kaplumbağaya. Ne fidi oğlum, adamlar ölüyorlar. Baya baya ölüyorlar yani. <laughs> Yani baya öldüler. Fidlik bir durum yok. Adam o kadar öldü ki yani feed mi yazıyor? Buff'ı çaldı ya, bitti Saber'ın oyunu. Hemen bir kaplumbağa. Aslında yani üşenmesem şu an gidip mavisini de çalacağım da. Üşeniyorum.
Al bakalım ormanını. Daha doğrusu önce kaplumbağayı alalım. Burada daha temiz. Sonra direkt karşı ormana çullanırız. Pençe atmasam daha iyi. Pençe atmayayım dedim de. Ama bilerek çalıyor zaten o şeyde daha ağlamaya başlamıştı orman sal diye. 300 diyorum, tankı aldık diyorum. Adam inatla Leomord oynayacağını dile getiriyor.
Ult is not ready. Running away? You disappoint me.
4 oldular.
Back up.
Yalnız buradan biraz sınırlı galiba yapacaklarımız ama. Tamam, bu öldü. Bende kalmayacak. Oynayabilirdik aslında. Hı. Şu kaplumbağa bende kalsaydı iyi olacaktı ya.
Ult is not ready. Battle spell and cooldown.
Buna bir tane yetenek tuttur.
Ult is not ready.
Hı. Benim bu Kimmy'nin ultileriyle bazı şeylerim var, sıkıntılarım var ya. Tutturamıyorum pek. Bu arada aşağıda Argus var, yukarıda Bambu. Bunlar ne yapmışlar?
Ult is not ready.
Şu oyunun oyuncu sayısı bir 3-5 katına çıksa da rol sistemi getirseler keşke ya. Şu an getiremezler çünkü cidden eşleşme bulmaz yani. Saber var. Giremiyorum. Ben cidden ulti tutturamıyorum bu çarda. Oo. Güzel. Tamam, hemen tekrardan değneği ver bana. Yukarıda Popol bizim çocuğu kesemez. Mümkün değil. Mavi almam lazım. Saber orada. Aldılar. Red'i var mı? Red'i yok. O zaman reddedir. Hop. Teşekkürler. Hemen şuradan kendimi göstermeden şunu almam lazım diyecekken kendimi göstermeme gibi bir şey hayal oldu. Vur bunu da. Güzel. Sal be kanka 2 saniye. <laughs> Niye salayım aga? Ha? Niye salayım onu söyle. Niye salayım yani? Sebep ne? Kesmek günah mı? Neden vurmayayım? Saber geliyor ve pençem yok. Vur. Güzel. Pasifi boş harcamayalım. Saber aşağıda diyecekken aynen öyle. Boz pençem gelsin. Slow'u da koyayım kafasına. Ana! Nasıl la? Atmamış ultiyi. Gerçi adamın canı zaten sıfırdı. Büyük ihtimal bıçağı açtığı anda öldü zaten. Tüh. Çok kötü oldu ya.
Çok kötü oldu. Gerçi iyi oldu ya işte. Biraz oyuna dahil oldular. Oh, o da düştü, güzel. Ya şöyle oğlum, biraz oyuna dahil olun. Ama işte çok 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 berbat. Hiç sevmiyorum bu sistemi. Bak o Saber'ı o kadar kestik, adam 3-1-2 oynuyor şimdi ya. Karşı Popol bilmiyor, gelin kesin habire şunu. <laughs> Anlaşıldı. Bilmiyorsa zaten gelmeye gerek yok, anladın mı? Altın bile vermez bir süre sonra, o yüzden uğraşmıyorum öyle adamlarla. Zaten kendi kendilerine düşüyorlar oyundan, o yüzden çok sorun değil. Ya da gidip zaten şu anda kuleyi alabiliriz ya onu kesip. Vale halletti onu sanırım. Halledemedi o. Tutturamadı. Buradan anladım tutturamadığını da şu an işte Saber oyuna çok fena dahil oldu. Bu çok ciddi bir sıkıntı.
Your team destroyed a turret. Ult is not ready.
Oha. Bunda buff'ın ne işi var la? Yalnız buff'lı Alice. Abi oyun cidden sıkıntıya girdi ya. Ben size söyleyeyim bak. Önlem önde değiliz. Şimdi Saber beni nerede bulsa tekleyecek yani. Ben nasıl rahat rahat gezeceğim? Şurada bile olabilir. Vur şunu artık hadi. Aşağıda güzel. Rahat takılayım o zaman. Vur, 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 vur. Güzel. Bitti sonunda. Bu oyun bir tane antik zırh yapsam sırıtmaz gibi ama öte yandan da hasarım eksilir. Ve o bahsettiğim hasarları vuramam. O da ayrı problem olur. Şu kuleyi açmam lazım önce. Hazır bu kule satılmışken, bedavayken fight'tan önce kuleyi açalım. Hop. Oyna. Oyna, hasar var. Rahat ol. Oyna. Kanka hasar var da işte adam ulti attı mı atmadı mı emin olamıyorsun ki ya. Öldüm değil mi yine? Ben girmeyecektim oraya. Sen sırf sen ulti attın diye girdim. Niye giriyorum ki? Bir oyun döndü. Altın farkı yok. 1K. 1.5K. Vay arkadaş. Tamam. Ben kendi oyunumu oynayabilir miyim? Asla gelmem bir daha. Garanti olmayan hiçbir yere bir daha gelmem. Getiremezsiniz beni. O Alice sıkıntı bu arada. Büyük problem hem de. Açtırdın ama kanka o adam seni keser, ben sana diyeyim. Vallahi kesti. Eyvah eyvah. Evet tamam, neyse güzel bir oyun oynayacağız. Orası belli oldu. Orası belli oldu. Vuralım bakalım şuna.
Running away? You disappoint me.
Daha dikkatli oynamam lazım. Hasar vuramayacağım bir yere bir daha asla girmem. Bir kere olur o.
Away!
La oğlum senin ultin niye bitmiyor birader? Bir söylesene bana. Senin bu Allah'ın cezası ultin niye bitmiyor ya? Kaç osi? Bunlar bizi nasıl kesiyorlar ben anlamadım. Şurada da şey var. Minotaur çimdi aynen. Güzel. Çok büyük sıkıntı oldu. Bu hale düşmemeliydik.
Our turret has been destroyed.
Attı mı acaba ultiyi? Akıllı asadan sonra hemen adalet kılıcı. VV uyuyacağım mı demiş. Ne yaptı ki la?
Your team destroyed a turret.
Geliyorum da. Buff'ım bitti arkadaşlar. Bence hiç oralı bile olmayın yani. Çık hadi. Lütfen bak şu an gelemem fight'a. Cidden iş yapmam yani. Birazcık sabır. Lord'a girdiler. Şunu almam lazım. Bıraktılar mı Lord'u? Alice tek başına oynuyor ya. Nasıl keseceğiz? Esaret yapmayacağım diyeceğim de.
Our turret has been destroyed.
Bitti oyun dedik de adamlar tokatladılar. O kadar çok sattık ki. O kadar çok sattık ki yani anlatamam.
The enemy has slain
Adalet mi esaret mi? İkisi de lazım. Ama kristal yapmasam hasarım eksilir ama Alice taşıyor oyunu, o yüzden mecbur yapacağız yani. Umarım burada kimse yoktur. Giriyorum ama. Saldır önden keselim. Orada beklemeyin kurban olduklarım. Gelin buraya. Ya bir tur daha çıkmasa hemen vursanız. Çıktı mı acaba? Çıkmadı. Uf tamam. Süper oldu. Klasik ikinci maç sendromları da çok sattık ya. Aşırı sattık yani. O kadar öne geçtik. Şu oyunun hakkı bu değildi yani. Çok fazla sattık. Saber nerede? O Alice'i kim kesecek merak ediyorum.
Initiate retreat.
Kestiler, güzel.
Initiate retreat down. Legendary.
Yanaşamam ya. Yanaştığım anda ölürüm.
Our turret is under attack.
Yukarı gitmiş. Galiba Los. Bakalım. <clears throat> Esaret yapacağım ya. Alice öbür türlü durdurulmuyor yani. Grock yokken o çocuğu kesme şansım yok. Esaret çıkarsam kesebilirim. Bir tek parlak zırhı var. Şu an zaten işe yaramaz hale geldi. Güzel.
An enemy.
Ulti tepkisi veremeden ölmesi güzel oldu. Şu çimleri bir kontrol edeceğim şimdi.
Ult is not ready.
Var mı kimse şurada? Yok. Orada var mı? Yok.
Request backup.
Oralarda buff çıkabilir mi artık? Saldır. Saldır oğlum, kalabalığız he. Saldırın ya.
Killing spree.
Var ya sabahtan beri bizi teker teker avlıyorlar.
Shut down.
Kes moruk, kes kes kes.
Mega kill.
Kes bunu da. Kes bunu da. Budur yani. Bu bir şey değil mi? Bu oyunun hakkı zaten buydu. Bilmiyorum. Ben de sattım. Bizimkiler de çok sattı. Nasıl buraya geldi bir anda oyun? Çok saçma. Hadi Lord alalım, go. Bir tek Argos'u. Turşusu var. Gel orada.
Down the Lord. Launch attack.
Aslında galiba esaret yapmasam da olur ya bu saatten sonra. Hemen kristale döneceğim. Hasar atmam lazım.
Team destroyed a turret.
Vur bunu. Şunu sat. Şunu ver.
An ally has slain.
Şimdi Lord'la beraber oynayacağız. Ve bitiririz diye umuyorum ama. Benim silah tutukluk yaptı galiba.
Running away? You disappoint me. Killing spree. An ally has been.
Şuna vur. Saber'a dikkat abi.
Your team
Bir tek ona dikkat de bizim One Man düştü. Oyun yine bitmez ha.
ult is not ready.
Net bitmez yani. Şu an var ya hasarın zirvesindeyim. Yani şu an bitti bitti bitmedi.
Your team destroyed a turret.
Beni bekliyor var ya turşu. Ey, o kadar bekledin gittin ona mı ulti attın cidden? Şimdi öl diyeceğim de yetişemedik. Ne oldu la bab? Mavim bitmiş. Şu an satamam yalnız bu fight'ı. Mecbur satacağız. Çık. Çık çık. Yine orada kaldı sanırım. Saber o kadar şey yaptı. Pozisyon aradı aradı aradı. Bulamayınca en son tilt oldu. Gitti Guru ulti attı galiba. Yeter yahu. Bir hata yap yahu. Şimdi şuralarda kim var bakalım. Aslanım benim. Otobas hep böyle, tamam mı? Koçum benim ya. Koç koç bu var ya, bunlar koç parçası bunlar. Bunlar aslan aslan. Öl sen de. Sen de öl. Sen de öl. <laughs> Bir ulti ne yaptı oyuna gördünüz mü? Bir ulti. Hayır, otobassa zaten bana atacaktı. Gidip nasıl Gura ulti attı? Büyük ihtimalle en yakın hedefteydi saldırı şeyi. Gitti Gura ulti attı. <laughs> Şimdi mesela bu adam MVP alsa bile oyun kaybetmenin suçlusu yani. Nasıl sattırdı orada? Çok ezdik zaten. Buff'ını falan çaldılar çocuğun da. Sonra acayip sattık. Cidden acayip sattık yani. Nasıl geldi oralara oyun bir anda anlamadım. Çok daha iyi oynayabilirdim. Çok daha fazla hasar çıkartabilirdim yani. İçimde kaldı kimi oyunları. Yapacak bir şey yok artık. Bir daha 4-5 ay sonra oynadığımız oyunda inşallah iyi şeyler olur. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.